Bu troller kendilerinin paçasını kurtarabilmek için merhum liderimiz Erbakan hocamıza iftira atmakla meşgul. İşi buraya kadar getirdiler. Efendim Erbakan Hoca da başbakan olduğu dönemde İsrail'le anlaşma yapmışmışmış. Ya Erbakan Hoca İsrail'le anlaşma yapsa on bir ayda başbakanlıktan indirilip partisi kapatılıp siyasi yasaklı hale getirilir miydi? Bre gafiller! Siz kim Erbakan Hocaya laf atmak kim? Bre gafiller, bire akılsızlar. Neden o zaman başına bu işler geldi Erbakan Hoca? O da İsrail'le anlaşsaydı ölene kadar başbakan cumhurbaşkanı olur. O dik durmayı seçti. Dik durmayı seçti. İsrail'le anlaşma yapan insan Amerika'nın çekiç güç askerini Türkiye'den kovar mı? İsrail'le anlaşma yapan adam İslam Birliği'nin ilk adımı olan D sekizi kurar mı? İsrail'le anlaşma yapan adam El Halil kentine Türk askerini gönderir mi? Siz kim? Erbakan Hoca'ya dil uzatmak kim? Erbakan Hoca'nın döneminde başbakan olduğu zaman hiçbir şekilde İsrail'le bir anlaşma yapılmadı. Kendisinden önceki dönemde rahmetli Mesut Yılmaz'ın başbakan olduğu dönemde savaş uçaklarının modernizasyonu ile ilgili bir anlaşma zaten imzalanmıştı. O anlaşma doğrultusunda savaş uçakları modernize edildi. Erbakan hocamız kendisi oturup da yeni bir anlaşmayı başbakanlığı süresince asla imzalamadı. Hiçbir İsrailli devlet yetkilisiyle görüşmedi. Hiçbir İsrail'in büyükelçisini, diplomatını asla ve asla kabul etmedi. Onlarla oturup konuşmadı, onların elini dahi sıkmadı Erbakan Hoca. Şimdi seçim sandıklarına gömüleceğinizi görünce paçanız tutuştu. Utanmadan, sıkılmadan Erbakan Hoca'ya iftira atmaya kalkıyorsun. Bu millet bu iftiraları yutmaz, yutmaz. Bu numaraları yutmaz. Boşuna çırpınmayın. İşte değerli kardeşlerim, otuz bir Mart'ta vereceğiniz oylar bu bakımdan çok önemli. Bir tanesi bir Nisan'da rantçı belediyecilik yerine, faizci belediyecilik yerine, rüşvetçi belediyecilik yerine, kibirli belediyecilik yerine ahlaklı belediyeciliğin gelmesine vesile olacak. Birinci sebep bu. İkinci önemi nereden geliyor? E, otuz bir Mart'ta yeniden Refah sandıkları patlattığı zaman iki bin yirmi sekize en güçlü bir şekilde gidecek. Yeniden Refah'ın iktidarının yolu açılacak.